Hazırladık da yapalım oğlum. Çocuklara kuklaları kullanarak çocuklar üzerinde eğitimin daha kalıcı hale gelmesini sağlıyoruz. Özellikle değerler eğitimi üzerinde duruyoruz. Çocuklarda bu kuklaları kullandığımız zaman öğrenme daha kalıcı oluyor. Kuklalarımızı sınıfta her etkinlikte kullandık. Türkçe dil etkinliğinde, müzik etkinliğinde, okuma yazma etkinliğinde, fen etkinliğinde. Bunların hepsinde de çok etkili, kalıcı süreçler oluştu. Sınıfımızda adeta kuklalarımız bir birey gibi oldu, sınıfımızın öğrencisi gibi oldu. Çocuklar onlarla duygusal bağ kurdukları için eğitim daha kalıcı hale geliyor. Çocuklar bu pandemi sürecinde daha çok içerilerde, evlerin içinde sosyal medyayla ilgilendiler. Daha çok dijital dünyaya takıldılar. Ben de çocukların bunlardan biraz daha uzak kalmalarını sağlamak için dünyanın daha içinde, daha yaşayarak öğrenebilecekleri bir eğitim modeli olarak kuklalarla bir şeyler yapmak istedim. İnternette moda tasarımcısı var bunun. Moda tasarımcısına istediğimiz şekilde tasarlattık.
Peki isimleri var mı?
Evet, Güneş, İbo Dede.
Peki çocuklar nasıl karşılıyor bunu? İlk gördüklerinde neler söylediler?
Çocuklar kucaklamak istiyorlar. Ağızları çok ilgilerini çekiyor. Yani böyle dokunmak istiyorlar kesinlikle. Yanlarında oturmasını istiyorlar. Bakayım, bakayım. Aa, çocuklar gelmiş. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldin.
Çocuklarla sohbet edeceğiz. Ramazan'dan bahsedeceğiz. Anne, anneciğim. Peki konuşmam bitti mi? Bittiyse. Hayır, hayır anneciğim.
Öğretmenim kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Merhaba çocuklar. Evet, bugünkü eğitiminizi görmek için ziyaret ettim. Neler yapıyoruz?
Hocam, değerler eğitimiyle ilgili Ramazan ayına girdik. Ramazan'la ilgili bir etkinliğimiz vardı şimdi. Kuklalarımız ve çocuklarımızı katarak Ramazan'la ilgili sohbet edeceğiz çocuklarımızla.
Evet, çok güzel.
Size bir şey sormak istiyorum. Ramazan nedir? Peki çocuklar, neye tabir ediyoruz?
Kuklaları seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Ne yapıyorsun kuklalarla?
Oynuyorum.
Neler oynuyorsun?
Mesela böyle oyuncaklar da onun da oynuyoruz.
Peki dersler kuklalarla daha mı iyi, daha mı kötü?
Daha iyi.
Diyoruz. İşte sıra İstiyoruz değil mi çocuklar?
Seviyor musun kuklaları?
Seviyorum.
Dersleri nasıl yapıyorsunuz? Anlatır mısın bize bir?
Müzik söylüyoruz onlarla, oyunlar oynuyoruz.
Peki dersler onlarla mı güzel, onlarsız mı güzel?
Onlarla.
Çocuklar, peki Ramazan'da paylaşmak, yardımlaşmak nasıl oluyor? Evet, yediğimiz yemekleri paylaşıyoruz. Evet.
Evet, vantrolog eğitim çocuklarımızın özellikle Ceyhan ilçemizde ve Adana'da daha önce olmayan bir eğitim modeli. Burada öğrencilerimize değerler eğitimi başlığı altında saygıyı, sevgiyi, merhameti, yardımlaşmayı yaygınlaştırmak istiyoruz. Çünkü bu çağ grubundaki öğrencilerimizin özellikle kukla eğitimi noktasında, kukla noktasında farklı şekilde o ilgilerini çekme noktasında çok ciddi etkisinin olduğunu fark ettik bu okulumuzda. Dolayısıyla Ceyhan'da da diğer anaokullarımızda da aynı şekilde bu eğitimleri yaygınlaştırarak diğer öğretmenlerimizin bu eğitim almasını sağlayarak çocuklarımıza özellikle değerler eğitimini, sevgi, saygı, merhamet, yardımlaşma gibi bizim için önemli olan eğitimleri bu eğitim materyaliyle kazandırmaya çalışıyoruz. Ve sonuçlarını çok ciddi sahada görüyoruz.
Adamla birlikte sahura kalktım. Öğlene kadar. Kimler sahura kalktı bugün? Sahura kalkanlar var mı gece? Yerine lütfen. Peki çocuklar yanına okulumuzda coşkuyla kutlayacağız çocuklar. İda dedeni seviyor musun? İda dede de seni çok seviyor Tahir.